Herkese merhaba, Atölye Lobi Evde'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte gökyüzü resmi yapacağız. İlk önce eşit çizgiler elde edebilmek için fırçamızı bu şekilde kağıdımızın tam ortasına koyuyoruz. Aynı şekilde fırçamızı yatay koyup iki ucunu işaretliyoruz. Şimdi bu noktaları baz alarak kağıt bandımızı yapıştırıyoruz. İlk önce büyük fırçamızı elimize alıyoruz. Bol suda karıştırdıktan sonra sarı rengi uyguluyoruz. Rengimiz gittikçe kızıllaşıp daha sonra soğuyacak. İlk seferden direkt koyu renk uygulamıyorum. Renklerin yerlerini belirledikten sonra koyulaştıracağız. Şimdi yukarıdan aşağı önce siyah, daha sonra mavi, mor, kırmızı, turuncu ve sarı uyguluyoruz. Bütün renklerimizi bol suyla uyguluyoruz. Bu aşamaları bitirdikten sonra yaklaşık bir yarım saat beklememiz gerekiyor ki kağıdımız iyice kurusun. Kağıdımız kuruduktan sonra aynı renkleri tekrar üzerine uyguluyoruz ki renklerimiz daha canlı olsun.
Şimdi tekrar resmimiz iyice kuruyana kadar bekliyoruz. Şimdi beyaz akrilik boyayla yıldızlarımızı yapacağız. Önce paletimize beyaz akrilik boyamızdan birazcık koyuyoruz. Daha sonra fırçamızı ıslatıp boyadan alarak bu şekilde uyguluyoruz. Kağıt bandınızı söktükten sonra eğer sizin de böyle lekeleriniz kalıyorsa onları bu şekilde ıslak mendille silebilirsiniz. Şimdi tekrar kağıt bandımızı sadece alt kısımlara yapıştırıyoruz. İnce fırçamıza siyahtan yoğun bir şekilde alarak ağaçlarımızı çizmeye başlayabiliriz. Ve son olarak da resmimiz tamamen kuruduktan sonra kağıt bantlarımızı söküyoruz. İşte resmimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.